Ya Rahim, öylesine rahimsin ki kulağımı sözüne muhatap eylersin. Aklıma vahyinle tenezzül edersin. Öylesine rahimsin ki istendiğinde zaten verirsin, istenmediğinde de lütfedersin. Öylesine rahimsin ki hak edene hepten verirsin, hak etmeyene bile çok bahşedersin. Öyle rahimsin ki dünyayı bu kadar güzel eylersin, ahireti ondan daha güzel eylersin. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni, hüzünden azad eyle kalbimi, ateşten uzak eyle beni, hicrana düşürme kalbimi, rahmetinin rahmine al beni, merhametinin kucağına al kalbimi.
Cehennemde şu üç günahın cezası şudur. Namaz kılmayanların cezası şudur. Altında ateş yanan sacın üzerinde namaz kılacaklar ve zebaniler ateşten kırbaçlarla sırtlarına vuracaklardır. iki. İçki içenlerin cezası şudur. Ellerinden bağlanıp ayaklarından bağlanıp gerdirileceklerdir ve ağzından kaynamış irin içireceklerdir. Ve zebaniler de ateşten kırbaçlarla onları kırbaçlayacaklardır. üç. Eşlerini aldatanların cezası da şudur. Onlar çırılçıplaktır. Üzerlerine örtecek hiçbir şeyleri yoktur. Ateşler içerisinde her yeri yanmaktadır. Ve mahşer alemine kadar onlar orada azap çekeceklerdir. Onların azabı hiçbir